Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlere maalesef, maalesef, maalesef ve maalesef kötü bir haberim var. Bugünkü haberim şu. Ee, şu gördüğünüz seri iptal. Ancak bunun bir nedenleri var arkadaşlar. Ee, yeni Call of Duty geçecek, anlayan anladı. Yeni Call of Duty serisi gelecek. Zaten her şeyi söylememe gerek yok, görüyorsunuz şu anda. Ee, bu Call of Duty eskidi diye düşündüm arkadaşlar. Artık izlenmesi biraz zor diye düşündüm. Gerçi bu da çok yeni değil ama sonuçta yenilerden bir tanesi diye bunu çekmeye karar verdim. Ee, şey indiriyorum, Türkçe dublajını indiriyorum torrentten. Oyun bende var. Nerede lan oyun? Nerede lan? Lan? Neyse. Neyse oyun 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 yok. Neyse var vardı ama nerede bilmiyorum. Kısa yolunu unutmuşum. Neyse oyun var. Ben de e, kısacık bir duyuru dedim. Bu arada şöyle bir seri ismi gelecek. Nasıl oynanır serisi gelecek. Bu seride e, hem mod tanıtımı, hem oyunun nasıl oynandığı, hem oyunun içindeki şeylerin nasıl oynandığını göstereceğim. Ama nasıl her şeyin nasıl oynandığını göstereceğim. Aklıma gelecek şeylerin. Neyse. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ee, sabırsızlanıyorum. Bu inanılmaz. Ee, başlarız serimize. iki, iki gigabayt bir şey. Linkini aşağıya atarım. Ee, daha ne diyeyim, daha ne diyeyim, daha ne diyeyim. Daha başka bir şey demeyeceğim. Ee, dediğim gibi işte iki tane seri gelecek. Ee, ama bizim benim için önemli olan Modern Warfare. Ee, Türkçe dublaj olmasıyla siz daha iyi anlarsınız diye düşündüm. İyi bir seçim yaptığımı düşünüyorum. İsterseniz tabii dördü devam ettiririm ama ancak üçün daha yeni ve güzel olacağını düşündüm grafik açısından da. üç oynayacağız. üçü bitireceğiz. Kesin kararım bitirmek. Hani seri iptal iptal yok bunda arkadaşlar. Çok eskidi diye onu iptal ettim. Tam üç dakika tamamlayacağım. Dediğim gibi başka bir şey göstermeyeceğim. Tam çözüm olacak. Türkçe dublaj olan tüm oyunları da çekeceğime söz verebilirim. Crysis'e söz verebilir miyim bilmiyorum. Çünkü ben onu oynuyorum. Evet. Yeniden başlamak ne koyar biliyor musunuz mu? Of. O kadar zor ki onu en baştan oynamak. O kadar geçmişim. Çaktırmayın iki bölüm. O kadar geçmişim. Ve daha baştan başla.
Neyse. üç dakika oldu. Bir sonraki aa, görüşürüz zaten. İlk video Call of Duty'den gelmeyecek maalesef. Biraz inmesi uzun sürecek. O yüzden ilk video neyden gelecek lan? Heh, nasıl oynanır serisinden gelecek. İlk video Tekkit nasıl oynanır? Bay bay.